Söylüyorum. Aldanma çocuksu
Mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi
göründüğüne. Seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün.
gidecek,
Evet, mekan biraz şey olduğu için bağıramadım fazla. Selam, sevgilerimi iletiyorum. Sivas dedin mi Ahmet kardeşim gelir.
Eyvallah.
Tertemiz, her şeyle on numara. Müzisyen, adam, insan, e, bencil değil, e, paylaşımcı budur. İnsan budur. Çünkü bugün yarın.